Üzerinde yaşadığımız dünya pek çok güzel şeylere sahne olduğu kadar bir o kadar da acı olaylara şahit olmuştur. Bu acı olaylardan biri de hiç şüphesiz Türk dünyasının kalbinde derin bir iz, yara olan Hocalı katliamıdır. Türk dünyası bundan tam otuz yıl önce yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan ikide tarihin en acı olaylarından birini yaşamıştır. Sivil, kadın, çocuk, yaşlı ayrımı yapmadan resmi rakamlara göre seksen üç çocuk ve yüz altısı kadın olmak üzere toplam altı yüz on üç kişi hunharca katledilmiştir. Saldırılar sırasında Azerbaycanlı kardeşlerimizden dört yüz seksen yedi kişi ağır yaralanmış, bin iki yüz yetmiş beş kişi ise rehin alınmıştır. yüz elli kişi ise kaybolmuştur. Hocalı'da yüzlerce kişinin sadece Türk oldukları için katledilmiş olmasının uluslararası hukuktaki karşılığı hiç şüphesiz soykırımdır. Bu katliamın sorumlularını Türk milleti asla unutmayacak ve affetmeyecektir. Türk milletine soykırım yaftası vuran Ermeniler aslında soykırım sabıkalı bir millettir. Bunu da uydurma belgelerle değil, tarihin şahitliğinde yapmış oldukları katliamla ortaya koymuşlardır. Hocalı katliamı Ermeni mezaliminin ve acımasızlığının her devirde devam ettiğinin göstergesidir. Ermenistan'ın saldırgan ve tahrik gücü yüksek politikalarını sürdürmekte olduğunu da görmekteyiz. Tarih sekiz Aralık iki bin yirmide çok önemli bir olaya şahitlik etmiştir. Kafkaslar'da dengeler değişmiş, Azerbaycan, Türkiye'nin de uluslararası desteğini arkaya alarak Dağlık Karabağ'ı işgalden kurtarmıştır. İki devlet, bir millet ilkesiyle hareket eden Sayın Cumhurbaşkanımız ile Sayın Azerbaycan Cumhurbaşkanımızın Kafkaslar'da yürüttükleri politikalar Türk kardeşliğinin pekişmesini gerçekleştirmiştir.
Türklere karşı işlenen Ermeni katliamının otuzuncu yıl dönümü münasebetiyle bu mefhur hadiseyi nefretle kınıyoruz. Başta Hocalı olmak üzere Ermeni saldırılarıyla hayatını kaybeden bütün soydaşlarımızı ve ecdadımızı bir kere daha hürmet ve rahmetle yad ediyoruz. Hepsine Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Vatan uğrunda ölen şehitlerimizin kanları bugün Karabağ'da dalgalanan Azerbaycan bayrağının al renginde devam etmektedir. Onların ruhu şad olsun.